Arkadaşlar merhaba. Fonksiyonlar 2'nin uygulamasıyla devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi uygulamada ne yapacağız? Elimizde bir liste olsun. Bu listeden tek sayıları ve çift sayıları ayıran bir kod yazalım. Şimdi ne dedik? Elimizde bir liste olsun dedik. O yüzden ne yapacağız? İlk sayılar listesi tanımlayacağız, değil mi? Sayılar. Sayılar listemizi tanımladık. İçerisine değerlerimizi de koyduk. Sonra biz ne dedik? Tek sayıları ve çift sayıları ayıran bir kod yazalım. O zaman ne olacak? Tekler. İlk önce buradan başlayalım diyeceğiz. Tekler, list, parantez, filter, parantez, köşeli değil, normal parantez. Sonra diyeceğiz ki ilk fonksiyon alırdı, değil mi? İlk parametre fonksiyondu. Filter'ın lambda diyeceğiz. Diyeceğiz ki sayı iki nokta üst üste sayı yüzde. Biz tek olmasını ne yapacağız? Nereden anlayacağız? İkiye bölünebilirlikte, değil mi? Eğer ki bir sayı ikiye bölünüyorsa çifttir. Yani sonucu 0 geliyorsa, ama bölünemiyorsa, 1 geliyorsa ne olacak bu sayı? Tek sayı olacak, değil mi? O yüzden 2 diyorum. Eşittir. Tek sayı olması için de 1 diyorum. İkinci parametreyi ne alırdı? İkinci parametreyi de listeyi alırdı, değil mi? Sayılar listesi. Şöyle düzenleyelim. Sonra bunun çift misine bakacağız. İkiye bölünebilme durumu 0 olmalı, değil mi? Tekler değil, burası da çift olacak. Çiftler. Bir çalıştıralım bakalım. Ne diyor? Expression cannot contain assignment. Perhaps you mean eşit eşit. Şurası diyor, pardon. Şurası için diyor eşit eşit olması lazım. Doğru. Çünkü koşul ya burası. 1'e bölünebilir, ya 2'ye bölünebilince 1 mi kalıyor? 2'ye bölünebilince 0 mı kalıyor? Koşul olduğu için şunu unuttuğumuzu hatırlattı bize. Güzel oldu. Şu ama gidecek mi şuradaki problem? Şuradan çarpıya basalım, kapatalım. Sonrasında bunu artık ekrana yazdıracağız print ile. Ne diyeceğiz? Tekler. Şöyle tırnak içinde de belirtelim ifadeyi.
Güzel, düzenli yazalım yani. Tekler dedik. Sonra bunun çiftler versiyonu yapacağım için hemen düzenliyorum. Çalıştıralım. Bakın filter ne yaptı burada? İlk önce sayıyı az önce anlattığımız gibi ikiye bölünebilirliğini kontrol etti. İkiye bölünce bir kalıyorsa tektir. Bakalım listede tek ne vardı? 5, 7, 33. Evet, tekler 5, 7, 33. Çiftler ne? 12, 20 ve 40. 12, 20 ve 40. Bunu bulmuş oldum. Şimdi ikinci uygulamamıza geçelim. Her öğrenci adını, notunu tuple olarak tutalım. Tamam mı? Nasıl yapacağız bunu? Şöyle öğrenciler adında bir liste oluşturacağız. Diyoruz. Şöyle listemizi açıyoruz. Listenin içerisine tuple tanımlayacağız. Şöyle. Tuple neyle tanımlıyorduk? Parantezle. Normal parantezle. Köşeli olmayan. Ne diyeceğiz? Tuple'da Ali. Ali'nin notu ne olsun? 45 olsun. İkinci tuple'ımız kim? Ayşe. Ayşe'nin notu ne olsun? 80 olsun. Sonra tekrar bir tuple. Mehmet olsun isim. Mehmet'in notu ne olsun? Mehmet'in notu da 60 olsun. Sonra bir tane daha tuple tanımlayalım ve ne olsun? Zeynep olsun. Zeynep'in notu ne olsun? Zeynep'in notu da 30 olmuş olsun. Tamam mı? Sonra burada ne yapıyoruz? Ne istedi bizden? Geçenleri ve kalanları istedi, değil mi? Ne yapacağız? Diyeceğiz ki burada geçenler list parantez filter yazamadık. Filter parantez lambda sayı iki nokta üst üste, sonra sayı 1 diyoruz. Büyük eşitse neyden? 50'den ne olacak? Büyük eşitse 50'den. 50'den büyükse zaten ne olacak? Geçmiş olacak. Şimdi burada 1 ne oluyor biliyor musunuz? Şu oluyor. 1. Buradaki 1 ne demek biliyor musunuz? Şu demek. Bu tuple'larda 0, 1, 0, 1. O yüzden burası 1 yani. Sonrasında şöyle diyeceğiz buraya. Listeyi veriyorduk değil mi? Listeyi veriyoruz. Bunun aynısını kalanlar için de yapacağız.
Pardon. Buraya ne diyeceğiz? Kalanlar. Her şeyi tek tek yazmayalım. Kopyalayalım mümkün olduğunca ve işimizi kolaylaştıralım. Burası ne olacak? Küçük 50'den olan olacak. Küçüktür 50'dense öğrenciler kalacak, değil mi? Ne yapacağız? Şunu da şuradan hızlıca alıyorum. Aşağı kopyalıyorum. Ve içini düzeltiyorum. Siz de mümkün olduğunca böyle yaparsanız işiniz kolaylaşır bu arada. Evet, yapalım. Küçük bir syntax error aldık. Nerede? Hemen hatamda. Tuple object is not callable diyor burada. Şimdi mümkün olduğunca hatalar yapıyorum ki siz de hata okumayı öğrenin diye. Burada şimdi eksik ne, ben size söyleyeyim. Burada virgül koymayı unuttuk. O yüzden bak tuple'ları aşağı tanımlıyoruz ya, liste elemanları arasında ne koyardık? Virgül koyardık. Burada koymadığımız için hata aldık. Ne dedi? Tuple object is not callable dedi. Çağıramıyorum dedi. Bakın şimdi. Diyor ki filter expected two arguments, got one argument. Neresi için? Bak, filter için dedi. Expected two argument. Bak, filter'ın dışına yazılmış öğrenciler, görüyor musun? Filter'ın parantezi nerede? Yeşil parantez. Ama dışta kalmış. Ctrl X. Mesela. Bunu da alıyoruz buradan. Ctrl X ile kestim. Ctrl V ile yapıştırdım. Çalıştıralım tekrardan. Bakınız istediğimiz gibi geldi. Şimdi topic'imiz neydi bizim burada? Şuydu. Filter ile geçenleri kalanları ayıralım. Geçenler kim diyor? Ayşe 80, Mehmet 60. Neden? Not 50'den büyük olan öğrenciler, değil mi? Ali 45 almış, Zeynep de 30 almış. Kalan öğrenciler de bunlar. Şimdi üçüncü sorumuza geçiyoruz. Elimizdeki sayıların toplamını ve çarpımını reduce ile tek satırda yapalım. Yapalım bakalım reduce ile. Hemen. Şimdi ilk önce biz ne yapıyorduk reduce'da? Import ediyorduk, değil mi? Ne yapıyorduk? From function tools import reduce dedik. Şuna basalım ki unutmayalım sonra çalıştırmayı. Sonrasında diyoruz ki sayılar liste oluşturuyoruz. Eşittir koymayı unuttuk.
1 demeyelim. 3, 5, 7 olsun elemanları. Sonrasında ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki toplam eşittir reduce parantez. Neydi? Lambda. İlk fonksiyon alırdı. Lambda. Lambda'da iki tane sayı olacak. Ne olacak? Sayı 1 virgül sayı 2 diyoruz. İki nokta üst üste toplama için ne yapıyorduk? Sayı 1 artı sayı 2. Peki. Reduce'un ikinci parametresi neydi? İlk parametre fonksiyon. İkinci parametre neydi? Listeydi değil mi? Ne diyeceğiz? Sayılar. Sonra bunu çarpım için de uygulayacağım için şöyle CTRL C, CTRL V diyorum ve değiştiriyorum. Diyorum ki çarpım. Ondan sonra araya da yıldız koyuyoruz. Çarpıyoruz. Bakalım. Evet, olmuş gözüküyor. Daha sonrasında bunu da print'te zaten yazdıracaktım. Şuradan printlerimi hemen alıyorum CTRL C ile. Ve sonrasında içini değiştireceğim. CTRL V ile hemen toplam, toplam, çarpım ve çarpım şeklinde çalıştırıyoruz. Şimdi burada ne yaptık? Bunları topladık. Az önce anlattığım gibi sayılar listesinden 0. ve 1. eleman gelir. Nedir bunlar? 3 ile 5. 3 ile 5'i toplarız. Değil mi? Topladık ne? 8. Sayı 1 8'i tutsun. Ondan sonra 7 gelir. 7 ile topladık. 8 7'yi topladık. Ne oldu? 15. Bakın toplam 15. Bu işlem çarpma işleminde de benzer şekilde uygulanıyor. Önce 0 ile 1. geliyor. Ne geliyor? 3 ile 5 geliyor değil mi? 3 ile 5'i çarptık. Ne oldu? 15. Sayı 1 15'i tutsun. Sayı 2 de 7 olsun. 15 ile 7'yi çarptık. Ne geldi? 105 geldi. Uygulama kısmı da bu şekildeydi. Bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.